Tamam. Kızma. Açık değilsin. Anneciğim. Mısır. Peynir maddeleri. Ya da bildiğiniz cips. Ya da bildiğiniz cips. Hadi derse. Hadi ama daha dersimizi bitiriyoruz. Babacığım bitmeden olmaz. 69'u ile 17 ile çarpacaksın ya. Allah'ım hesabını ya. Meslekleri say bakayım. Meslekleri say bakayım. O neydi öyle? Hadi çıkıp bakalım. Doni. Evet ben. Bunlar çok güzel. Hepsi güzel. Bütün gece beraber Hola'ya gidiyoruz. Yaşasın. Sitemize hoş geldiniz. Kuru ne döndü? Bana bak. Öncüm bak. Yani körne kaldım. Şimdi bırak şunu avluyu dedim bana. Nereden senin oluyormuş? Ha? Örcek. Ayı balon. Balon. Ama duman sakatlan olmadan anladım. Evet birkaç numarada biliyorum ama suyun üzerine yürümüyor da. Evet. Yemek bu tarafta. Artık şimdi var mı? Kutuda. Biz yemek için yaşardık. Koptu patatesini. Buse. Yemek can. Aa. Aa. Yolluyorlar. Araba Yemek ısıtıyor. Buse. Yemek. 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 Doymak nedir asla bilemez. Hadi ama yemeklerin. Başka şey.
Kazıyorduk tüneli ama buraya kadarmış. Artık sen de bu işe bulaştın be oğlum. Hayır abi, hiç de bulaşmadım. Ben ne kazdım ne kaçtım.